Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde e, binom açılımının sorularını çözmeye çalışacağız. Birinci soruda arkadaşlar katsayılar toplamını bulunuz diyor. E, soru ne olursa olsun arkadaşlar katsayılar toplamını bulabilmek için e, x'ler varsa, y'ler varsa ya da z'ler varsa ne kadar varsa e, hep x yerlerine, y ve z yerlerine bir koyarak devam ederiz. Mesela bu soruyu çözelim hemen. X yerine bir yazdığımız zaman iki eksi bir artı bir gelecek. Buranın cevabı dört oldu. bir yazdığınız zaman üç eksi iki gelecektir. Burada beş oldu. Şurada iki üzeri dört gelecektir. Bunun cevabı bir üzeri beş gelecektir. Yani bu birinci sorunun katsayılar toplamını arkadaşlar biz on altı olarak bulduk. İkinci soruda x, y, z var. Hepsine bir yazacaksınız. Buradan üç geldi. Şuradan beş geldi. Şuradan da tekrar bir geldi. Yani yirminci kuvvet oldu. üç artı bir dört yapacak. Ama eksi beşinizden dolayı e, bunu da katsayılar toplamının e, bir olduğunu buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci soruya geçelim. İfadesindeki e, katsayılar toplamı altmış dörtmüş. Söylemiştim, katsayılar toplamı için e, x'ler ve y'ler, z'ler de varsa hepsine bir yazacaksınız. E, o zaman biz yazalım. E, bir yazarsanız dört oldu. Eksi bir artı bir oldu. Üzerinde n yazılı ve cevabınız altmış dört oldu. Yani e, dört üzeri n'in altmış dört olduğu bir yerde de arkadaşlar n'in değerinin üç olduğunu buradan rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet, üç e, numaralı e, bir soru. Arkadaşlar binom açılımında e, böyle uzun e, bir ifade e, geldi. Aslında bunlar e, son derece basit şeylerdir. E, Başlangıç sayısından sonraki sayıya göre takip edin arkadaşlar. Mesela x üzeri beşten başlamış, sonra x üzeri dörde gitmiş, sonra nokta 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 en sonunda x üzeri sıfırla bitirmiş. Sonra y üzeri sıfırla başlamış, sonra y üzeri bir ile devam etmiş, en son y üzeri beşten bitirmiş. Yani bu resmen bir binom açılımının ifadesidir. Kimin açılımını yapmışlar yalnız ona dikkat edeceksiniz. Bir artı bir eksi doğru gittiği için orada aralıkta eksinin olduğunu ve derecenin de beş olması gerektiğini buradan anlayabiliyorsunuz. Çünkü beşinci kuvvetten başlayıp gidiyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar x yerine dört yazdınız, y yerine iki yazdınız. beşinci kuvveti istiyorsunuz. Yani burada cevabınız otuz iki olarak sonuçlanmış olacak. Yani normal soruda x yerine dört ve y yerine iki yazılmaz. Çünkü çok zor, anlamlı bir şey olmaz. Burada da takip edin bakın arkadaşlar. iki üzeri beşten başlamışsınız. Sonra iki üzeri dört, en sonuncu terime baktığınız zaman iki üzeri sıfır vardır. Yazılmıyor bir şeklinde.
E, ondan sonra e, aslında burada hiçbir şey yok zannediyorsunuz ama e, gizli bir var orada bakın. bir üzeri sıfırdan, bir üzeri birden, bir üzeri ikiden devam edip en sonunda arkadaşlar bir üzeri beşe kadar e, gidiyor. bir üzeri beşin de cevabının bir olduğunu bildiğimiz için birlerin hiçbir tanesini orada yazmamışlar. E peki e, kombinasyon olan kısmını görelim. İlkinde beşin sıfırlısı var, yazılmamış. Sonra beşin birlisi var. Sonra beşin ikilisi şeklinde devam ediyor. Ve bu şekilde devam edince en sonunda da bakın beşin dörtlüsünü yazmışlar ama en sonunda beşin beşlisini yazmamışlar. Neden yazmamışlar? Sizi kandırmak için yazmamışlar. Arkadaşlar beşin beşlisinin bir olduğunu, beşin sıfırlısının da bir olduğunu bilirseniz başta ve sonda bunların yazılmayışı aslında bizi zorlamayacaktır. Bunu algılayabilirsiniz. Normalde bu soru ne demektir? Hep artı olduğu için bir artılı ifadenin açılımıdır. Bir kere dereceniz beştir. Kimin kuvvetlerinden başladım? ikinin kuvvetlerinden ve birin kuvvetlerinden. Bakın ikileri artırarak, şey azaltarak götürdüm. Birleri artırarak götürdüm. Yani bu sorunun cevabı koca şurada yazan e, ifade üç üzeri beş e, demektir. Bunun açılımını uzunca yapmış. üç e, numaralı soruydu bu. iki, evet, üç, dört numaralı soruya gelelim arkadaşlar. Aynı mantıktan tekrar e, bakın üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üçe kadar e, gittiğinize göre siz kesinlikle bir küplü açılımsınız. Arada hep artı olduğuna göre buranın da artı olması gerekiyor. Şimdi takip edeceğiniz sayılara e, dikkat edin. Birincisi sekiz x küptür. Sonra e, bakın burada başka bir şey geldi. Burada başka bir şey geldi. Burada başka bir şey. Önce y'leri takip ettireyim size. E, şimdi y üzeri sıfır vardır birincisinde yazılmamış. Sonra y üzeri bir vardır. Sonra y üzeri iki vardır. Bakın y üzeri üçler gitti. Yani y'leri takip ettiğiniz zaman bakın burada y kare, e, y küp. Şurada bir tane y üzeri sıfır vardır. Yazmadılar. Sizi kandırmak istiyorum. Onun dışındakileri söylüyorum. Ee, arkadaşlar diğerleri de iki x'in küpü var orada. Sonra iki x'in karesi olan dört x kare geldi. Sonra iki x'in birinci kuvveti var. Sonra da iki x'in sıfırıncı kuvveti var. Onu da yazmadılar. Yani bu Türkçe şunu demektir. iki x artı y'nin küpünün açılımı demektir. Yani e, bunu size dağıtılmış şekilde açıp verdiler. Sizden bunu e, kapatmanızı bekliyorlardı.
beş numaralı soru ifadesinde terimlerin katsayılarının mutlak değerleri toplamı. Sevgili arkadaşlar, mutlak değerler, mutlak değer hangi sayının mutlak değerini alırsanız alın. Yani eksi birin de mutlak değerini alsanız, artı birin de mutlak değerini alsanız mutlak değer pozitif yapmak demektir. E, o zaman ben o soru yerine e, x artı üç y'nin e, katsayılar toplamıyla aynı olduğunu e, söyleyebilirim. O zaman diyorum ki x eşittir y eşittir bir yazarsanız katsayılar toplamını bir artı üç üzeri yediden yani dört üzeri yedi olarak bulursunuz. Neden böyle bir şey yaptım? E, çünkü sevgili arkadaşlar mutlak değerlerini toplamını istediği için <coughs> artık e, hepsi pozitif geleceğinden dolayı bu şekilde gittik. altı numaralı soru. Şimdi belli bir ifade verdim ben size. Bu ifadede arkadaşlar e, şurada bahsedilen terimleri e, sizlerden bulmanızı istiyorlar. Arkadaşlar baştan yedinci terim demiştik ki binom açılımında e, bizlerin e, takip edeceği yerler üç taneydi. E, şöyle baştan sona doğru giderken y'leri takip etmenizi tavsiye ediyorduk. Birinci sayıya dört A yazalım, ikincisine de iki B yazalım. Şimdi önce bunları bir hazırlayayım, ondan sonra devam edelim. dört A ve iki B bunların hepsi böyle yazılacak. Çünkü bizlerin sevgili arkadaşlar değişmeyen şeyleri ilki dört A, sonra ikincisi iki B'dir. Ama katsayılarda <coughs> bir de permütasyon şey, kombinasyon sayısı vardır. Onlar değişecek. Şimdi renkli kırmızıya geçelim. Baştan sona doğru giderken arkadaşlar y'leri takip ederler. Neden y'leri takip ederler? Şundan dolayı y'ler önce sıfırıncı kuvvetten sonra birinci kuvvetten sonra ikinci kuvvetten başlayarak devam ederdi ondan. Baştan e, bakın birinci terimdir üstünde sıfır yazıyor. Baştan ikinci terimdir üstünde bir yazıyor. Baştan üçüncü terimdir üstünde iki yazıyor. Bu şu demektir. Baştan yedinci terimin de üstünde altı yazmak zorunda. E, o zaman devam ediyorum. Baştan üçüncü terim diyorsunuz. E, devam edeceğim onları. Y sıfır dediniz, Y bir dediniz, bakın Y iki dediniz. Baştan sona doğru giderken y'leri sıfırdan başlayarak devam ettirebilirsiniz. Baştan üçüncü terimin de üstünde iki yazıyor y'lerde.
Şimdi sondan e, gelelim. Sondan başa doğru gidildikçe de x'ler takip edilir. Nasıl takip edilir? E, x üzeri sıfır vardır. Sonra e, x üzeri bir gelecektir. E, onları hemen şurada söyleyeceğim. X üzeri bir gelecektir. Sonra x üzeri iki gelecektir. Bu şekilde başa, baştan sona, sondan başa doğru gidiliyor. Bakın sondan birinci terim üstünde sıfır yazılı. Sondan ikinci terim üstünde bir yazılı. Sondan üçüncü terim üstünde iki yazılı. Demek ki sondan altıncı teriminde üstünde bu sefer x'lerin üzerine yazıyorsunuz beş yazılır. Ee, arkadaşlarım sondan sekizinci terim diyorsunuz. Yani x üzeri sıfırdan çıkmış x üzeri bir şeklinde devam etmişsiniz. sekizinci terimi bulmak istiyorsanız arkadaşlar bu x'in üstünde yedi yazılacağı anlamına geliyor. Sevgili arkadaşlar, bunları eğer bulabildiyseniz bundan sonrası çok basittir. Bakın tekrar ediyorum. Baştan sona giderken y'yi takip edeceksiniz. Sondan başa doğru gelirken de x'i takip edeceksiniz. Şimdi ben hemen soruma devam ediyorum. Bakın toplamları on olacağına göre altıyı yazdıktan sonra dört kalacak. ikiyi yazdıktan sonra sekiz kalacak. beşi yazdıktan sonra beş kalacak. yediyi yazdıktan sonra üç kalacak. Burası da bu kadar basit. Ondan sonra e, sevgili arkadaşlar e, işin ilk baştaki kutuları yazması kalıyor. İlk baştaki kutular da sevgili arkadaşlarım e, kombinasyondan yazılacak. Bir kere onuncu olacağı kesin hepsinde. Çünkü açılımınız onuncu. Onu hemen söyleyeyim. Ha, bundan sonra isterseniz onun dörtlüsü deyin. Çünkü onun dörtlüsüyle onun altılısı da aynı. İsterseniz onun sekizlisi deyin. Fark etmiyor. Buraya onun dörtlüsü de yazsaydınız onun altılısı da aynıydı. Buraya onun sekizlisi de yazsanız onun ikilisi de aynı. Onun beşlisi de yazsanız diğer beşli de aynı. Onun yedilisi de yazsanız diğer üçlüsü de aynıdır. Şimdi sorumuzu tekrar alalım. İfadesi de aşağıdaki belirtilen terimleri yazınız. Baştan yedinci terim. Baştan yedinci terim arkadaşlar budur. Yani birazcık daha düzeltmemi isterseniz şöyle yazmam gerekiyor. onun dördüncüsü çarpı dört üzeri dört çarpı iki üzeri altı çarpı a üzeri dört çarpı b üzeri altı arkadaşlar. Bu yazdığım şey e, buradaki katsayıdır. E, olacak. Yazmayalım. Şimdi devam edelim. Bunun e, sayısını görelim. Onun sekizlisi, bunu e, yerimiz olmadığı için burada açmıyorum. Diğer sorularda bakarız. Sonra dört üzeri sekiz gelecek şu e, ikincisinden. Sonra ikinin karesi gelecek şu sonuncusundan. En sonunda a üzeri sekiz var e, ve b'nin karesi gelecektir arkadaşlar. Yani ifadeleri bu şekilde yazabilirsiniz. Bu soru için de bu kadar diyorum. Evet, yedi numara. İfadesinin açılımında x üzeri on ikili terimin katsayısı kaçtır? Arkadaşlar biz binomu üç tane kutucuk şeklinde yazacaktık. İlk kutu kombinasyonda onu geçiyorsunuz. İkinci kutuya ilk terimi, üçüncü kutuya ikinci terimi yazacaksınız. Siz x üzeri on iki diyorsanız x'ler birinci kutuda sayı vardır gelmez. Sonuncu kutuda y vardır gelmez. Ortadaki kutudan gelecektir. O zaman x'lerin üzerine on iki olması için altı yazmanız lazım. Bundan sonrasını söylemiştim size. Üzerine sekiz yazıldığı için toplamları sekiz yapacak olan sayı ikiyi yazmanız lazım. Sonra kutunun iç kısmındaki kombinasyona sekizinci kuvvet açılımı olduğu için bir kere sekiz yazmanız lazım. İsterseniz sekizin altılısı yazın, isterseniz sekizin ikilisi. Çünkü biz ne demiştik? sekizin altılısı ile arkadaşlar sekizin ikilisi aynıydı. Neden? Şu altı ile şu ikinin toplamı ortak sekiz olunca bunlar birbirine eşittir. E, açılımındaki e, terimin katsayısı kaçtır? Şimdi sekizin altılısını bir açalım burada. sekiz faktöriyel, altı faktöriyel, bir de farkları kadar iki faktöriyel açılacak. Buradaki sonuç sekiz çarpı yedi bölü ikiden yani yirmi sekiz gelecektir. Dursun. Çarpı diyorum x üzeri on iki var. Çarpı diyorum dokuz var ve y kare var. Siz şimdi bunları hepsini bir tarafa toplayıp şöyle yazacaksınız. X üzeri on iki çarpı y kare. Sizden bu ne istemiş? X üzeri on ikili terimin katsayısını. Bakın şu ifadenin arkadaşlarım, şu ifadenin ben size katsayısını söylüyorum. Katsayı sayı demektir sevgili arkadaşlar. Katsayısı diyorum. Yani sayısı diyorum. yirmi sekiz çarpı dokuzdur sevgili arkadaşlar. Çünkü diğerleri tamamına terim deniyor. Sayılı olana da katsayı deniyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bir ifade verilmiş. E, açılımında bir terimin katsayısız kısmı e, nedir? Açılımında bir terimin katsayısız kısmı yok. A üzeri on, B üzeri otuz beş ise n nedir diyor.
Şimdi e, arkadaşlar aynı binom e, gerçekten basit, formülsüz kullanacağımız bir bölümdür. İlkinde ilk terimi, ikincisinde ikinci terimi yazacaksınız işaretleriyle beraber. İkisi de artı olduğu için böyle. Sonra şuraya bakıyorum. Sizler on istiyorsunuz A sayısının üstünde. E, A sayısının üzerinde on olabilmesi için ilk kutu kombinasyondur, A yoktur. Son kutu B ile ilgilidir, A yoktur. Bütün A üzeri onlar şu ortadaki kutudan gelecek. O zaman on olması için bunu beş ile çarpmam lazım. Aynı mantıkla devam ediyorum. otuz beş istiyorsunuz B'nin üstünde. B'nin üstünde otuz beş olabilmesi için yedi ile çarpmam gerekiyor. Arkadaşlarım sizlerin şu beş ve yedinizin toplamı on iki yapmak zorunda. Onu da buraya on ikinin beşlisi yahut da on ikinin <coughs> yedilisi şeklinde yazabilirsiniz. Sorunun devamında bir şey istemiyor bizden. Zaten n'i istiyordu. N'i on iki olarak biz rahatlıkla bulmuş olduk. dokuz numaralı soru. E, ifadesinin açılımı verilmiş. A nedir diyor. Şimdi burada baktığım zaman ben x'lerin üstünde, x'lerin üstünde küplü bir şey istiyor. O zaman üç tane kutuyu tekrar hazırlayalım. Sevgili arkadaşlar ilkine biri, ikincisine üç x'i yazacağım. Ben e, x'lerin üstünde üç istiyorsam demek ki şuraya üç koymam lazım. Ama toplamlarını yedi yapmam gerekiyor. Demek ki şuraya da dört koymam lazım. Toplamı da yedi oldu. Bu kutunun içinde yedinin dörtlüsü ya da yedinin üçlüsü fark etmiyordu. Bunu söylemiştik. Açılımını yapıyoruz. yedi faktörel sevgili arkadaşlar bölü dört faktörel ve çarpı yediden dört çıkarsanız üç faktörel. Çarpı buradan bir gelecektir. Çarpı buradan yirmi yedi gelecektir. Sizin buradan sonucunu e, bizlere otuz beş çarpı A çarpı x küp olarak vermiş. Şimdi sevgili arkadaşlar şu e, ilk taraftaki sadeleştirme işlemlerine bir bakalım. yedi faktörel dört faktörel bölerseniz yedi, altı, beş kalır yukarıda. üç faktörel cevabında altı yazarsanız bunların da çarpımı bölümü yedi çarpı beş getirecektir. Yani bu, bu sorunun sonucunda hemen şöyle bir farklı kaleme geçeyim. Ne buldunuz? otuz beş çarpı yirmi yedi çarpı x küp eşittir. Tekrar otuz beş çarpı a çarpı x küp geldi. Ben buradan a sayısının yirmi yedi olacağını görmüş oldum.